Herkese yeniden merhabalar. Başka bir oyunda daha karşınızdayım. Bakalım neymiş serisine devam ediyoruz. In Sound Mind. Hiç hatırlamıyorum. Bunu da tanıtım videosuna bakmışımdır. Bakmadan indirmem. Bunu da bir hemen new game deyip başlayalım. Çünkü gerçekten hatırlamıyorum içeriği nasıl bir şeydi. Öte yandan muhtemelen benim sevi yani hoş gelen bir şeyler vardı ki ben bunun demosunu indirdim. Ee, hiçbir fikir yürütemiyorum çünkü gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü bir sürü demo indirdim. Bu seferki Steam Fest'te e, böyle nasıl desem daha hoş, daha böyle benim hoşuma gidecek, işte benim tarzım olmasa bile lan bir bakayım şuna güzel bir şeye benziyor dediğim birçok oyun var. Geçen yıl böyle değildi. Bu seferkinde böyle bol bol var. Büyük ihtimalle e, indie geliştiriciler derslerine çok daha iyi çalışmış galiba diye düşünüyorum. Donmadın değil mi? Donmadın değil mi? Çünkü biliyorsunuz bu oyunlar hani alfasını bile ucundan yakalayan oyunlar olabilir. Patlayabilir. Ama umarım patlamamıştır. Heh. Devam ediyor, etmeye çalışıyor gibi. Bu da çok uzun sürdü. E, bunda loading'i çok uzun sürdü. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunda loading'i uzun sürdü. Hadi bakalım. We create stuff. A video, a game studio. Modus. T M Modus yapmış. Nasıl bir şey çıkacak acaba?
They say curiosity killed the cat.
Merak kediyi öldürür derler.
I killed the cat.
Ben kediyi öldürdüm.
Curiosity only brought her to me.
Merak sadece onu bana getirdi.
Where am I?
Bodrum. Bodrum'dayız. Neredeyim ben? Ne olduğunu bul. Görevimiz.
I can't remember anything.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Oh baby. Dur. Dur. Settings.
Kalite yüksekteymiş. Medium'a çeksem mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz hani bam diye patlama potansiyeli yüksek. Çünkü daha alfanın bile öncesi bunlar. O yüzden de çok şey yapmak istemiyorum açıkçası. <clears throat> Grafiklerini göstermek çok anlamlı değil. Daha bu kadar erken seviyede olan oyunların grafiklerinden ziyade nasıl bakalım oynanışı. Orada bir şey var diyorsun da benim oraya geç- geçmem impossible gibi gözüküyor. Peki. Shift'e koşuyorum. V A S D tamam. Heh. Katastrofi. Her şeyi unut. Bildiğin hayat artık camın dışında kaldı. Indicators'ın Türkçesini hatırlamıyorum da. Dikkat, hepsi dışarıda diyor. Dikkatli ol diyor. Dışarı çıkma diyor ama dur bakayım, yerlerden bir şeyler alacak mıyım? Fenerim, ışığım falan var mı? Yok. Çıkacağız mecburen. S A. Bir şey saplanmıyor. Korku oyunu değil değil mi bu ya? Ha, zıpla. Eğil. Okey. İyi, bilinen tuşları kullanmışlar neyse ki. Oo, o ne orada? Ya o. Tamam. Koşmak için. Aa, tamam. Az önce geçemediğimiz yere buradan ulaşacağız diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Bakalım. Heh, buradan. Yes.
Looks weak.
Bu zayıf gözüküyor. Bu zayıf ama benim bir alet edevata ihtiyacım var diye düşünüyorum. Şunu alabiliyor muyum? Ya üzerinde bir işaret gösteriyorsun da. F'ye basıp E, E'ye mi basayım? F'ye mi basayım? Ha yok. Eyvah eyvah. Bir şeylerden saklanmamız gerekecek. Bu, bu hareket varsa ya bir şeylerden saklanacağız ya da dehşet çatışmalara geleceğiz diye düşünüyorum. Öte yandan ortama baktığımda kırılgan gözüküyor.
Looks fragile.
Ben de evet, anladım ilk seferinde de.
I could probably break this.
Muhtemelen bunu kırabilirim. Neyle? Items'a falan bir şey yok diye herhalde düşünüyorum. Çünkü başka hiçbir şey yapamıyorum. Tablo bunu açıyorum ama hiçbir şey yapamıyorum.
It's too dark in here. Can't see anything.
E, şaka yapıyorsun. Haydi burası da açılmıyor.
It's locked. There's a keyhole.
Keyhole var da ben şeye nasıl bakacağım? Şu menüde nasıl gezeceğim yani? Açtığım tablo açtığım zımbırtıda nasıl gezeceğim? Buraya basarsam. Ha.
It's that feeling again.
Kafa güzel oldu. Ananın. Bayağı gecikmeli hasarı geliyor. <laughs> Hasarı bayağı gecikmeli geliyor. Allah Allah. Neyse gel bakayım şuraya. Buralarda mı bir şey var acaba? Koşmayı burada söylediğine göre bu koridora bir şey koyacağını zannetmiyorum. Storage. Hiç de bir şey göremiyorum yemin ediyorum. Ha, dur. Tamam tamam. Yes.
This will come in handy.
Evet, su altında bir mekandayız. Elimdekiyle bunu vuramıyor muyum? Fenerle vursam. Hmm. Koş bakalım. Aa! Ya of. Köşeden biri baktı ya. Of. <laughs> Köşeden biri baktı yemin ediyorum ya. Korku oynuyormuş bu. Hiç bana göre değil. Hiç sevmiyorum. Selam. Şş, orada değilsin değil mi lan? Ah kafalar dur.
It's that feeling again.
Ah.
Ya bir şey çıkarsa anında bitiririm videoyu yani. Arkamı döneceğim ve bir şey çıkacak. Ah. Anahtarı bulduk. Arkamı... Bu ne? Pil. Bu ne? Tamam, workbench'i açtık. Arkamı dönüyorum. Tamam.
I can probably assemble something here.
Oğlum ıvır zıvır almama izin vermiyorsun ki.
No dice. <sighs> Not working.
Hiçbir şey almama izin vermiyorsun ki.
I can probably assemble something. This doesn't work.
Dolapları mı açayım? Hayır. Anahtarı aldık da.
It's locked. There's a keyhole. Fits perfectly.
Aynen aynen. Mükemmel oturdu oraya. Ah. <laughs> Oynamak istemiyorum. Hiç hiç oynamak istemiyorum şu anda bu oyunu. <laughs> Yok, açılmıyor. Buradan alamam değil mi onu? O ne? Ha, mermi şeyi. Geride bırakılmış her şey burada buluna, burada saklanıyor. Peki. Ivır zıvır ne ararsan orada diyor. Çamaşır odası. Ee, vır vır vır. Bana bir alet edevat versen tamam, bol bol pil veriyorsun da. Oh oh oh, çok güzel çok güzel. Tam da girmek istediğim yerler oralar. Yani bu ha. Aynen. Arkamı yavaş yavaş döneceğim her seferinde çünkü gerçekten bir anda bir şey çıksın istemiyorum. Ee, füze aldık. Burası açılmıyor. Bir, bir silah, bir demir parçası, bir tahta parçası, bir şey. Vallahi iyi giderdi. Açılmıyor. Arkamı yavaşça döneyim.
Looks fragile.
Evet, kırılgan gözüküyor da sen hala <sighs> Yani şuradan gidelim bakalım. Eyvah, yine mor kağıt. Çok ses çıkartıyorsun değil mi diyor.
I could probably break this.
Evet, kırabilirim de kıracak aleti bir versen de artık şunları kırsam diyorum. Aha. Tamam, hızımı mı arttırıyor? Kaçmam gerekmeyecek umarım.
It's a fuse box. Fits perfectly.
Fuse box'ı yalnız ben buradan çıkarttım. Niye buraya takayım ki tekrar? Ee? Onun altına girmemi beklemiyorsun herhalde. Direkt ölüm çünkü. Ben onun altına girdiğim anda o düşecek gibi sanki. Böyle bir havası var onun. Kaçabileceğim bir yer de yok çünkü şeyi kıramıyorum. Ee, peki. Oh. Ya peki yumruk falan mı atamıyor muyum? Şöyle bir daha dikkatli bakalım. Acaba ben mi görmedim? Ben mi görmüyorum yani? Bir şey alacağız da çünkü bunları nasıl kıracağım ben?
This looks weak.
Neyse dur bakalım. Gidelim o asansörün altına girelim. Ah. <laughs> Çok yüksek ihtimalle burada ölüyorum biraz sonra ama.
It's a fuse box.
Ananın... Ha, böyle kırıldı. Böyle kırıldı, tamam.
Eyvah eyvah. Yoksa bana bir şey vermeyecek misin? Kağıt buradaydı. Şuradan haydi. Yukarıda sen hiç iyi bir şey beklemiyor. Senin yerinde olsam burada rahat ve konforlu bir şekilde devam ederdim. Çok güzel. Aşağı gidersem ne olur? Ha, zaten en aşağıdaymış.
Elevator button is missing.
Hayda, düğme yok. Uf. Tamam, bu, bu, bu korku oyunu. Ha, orada duruyor işte orta katta. Kesinlikle bana göre değil. Kesinlikle bana göre değil oyun. Ben büyük ihtimalle hoş gözüktüğü için bunu aldım, indirdim de. Sopa mopa bir şey versene şuradan lan bana. Mor ışıklar. Kedi. Ha, can veriyor. <clears throat>
Pointless.
Tabii ki çalışmıyor da.
Lines are dead.
Kedi atladı aşağı. Bunun sonu iyi bitmeyecek. In sound mind. Wow. Arkamı dönünce ne saplanacağını gerçekten merak ediyorum. Ha, buradan devam ediyormuş. Your office. Aa, kendi ofisimize geldik.
There he is. Long have I waited for this moment, to watch as you scramble for your last breath, as you try to make sense of your reality and the gravity it carries, pulling you down.
İşte burada. Uzun zamandır bu anı bekliyordum.
<laughs> Ooh, I can't contain my excitement.
Gerçekliğin yer çekimi seni aş- gerçekliğin çekimi seni aşağı doğru çekiyor.
I will have you, Desmond Wales. I will have all of you.
Desmond Wales, artık elimdesin. Artık tamamen elimdesin. Hmm.
It's my tape player.
Hı, teypimiz yok. Tape oynatıcısı vardı, teypimiz yok. Yok, bu oyun kesinlikle bana göre değil, onu söyleyebilirim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum çünkü hayatta korku oyunları, gerilim oyunları hiç bana göre değil. Ve hani böyle gerim gerim oynamak benim <laughs> hiç haz ettiğim bir şey değil. Çünkü belli ya, bir yerden bir şeyler çıkacak, saplanacak bana yani. Saplanması bile onun korkusuyla şey yapacağım ee, sürekli.
Nothing.
Tape bulduk. Televizyon. Çalışmıyor tabii ki. Müzik çaldık. Falan filan böyle gidiyor. Çok ee, fazla sürekli gerginim. O yüzden bu oyun bana göre değil ama <laughs> oyun böyle bir şey. Yani daha açılıyordur muhtemelen ama hani belli. Böyle gerilim oyunu gibi gözüküyor. Öte yandan da bitirmesem mi ya? Dur şimdi.
It's locked.
Bak şimdi koşarak gideyim sağa sola diyeceğim. Kesin bir şey saplanacak. Bu ne? Tape. Na, benim ofis neredeydi? Şu tape'i takayım.
It's my tape player.
Ananın. Ne oldu? Zamanla oynadık az önce de. Uh.
Yalnız hikayesi sarabilir bak. Tape'i, oha tape, tape değil şimdi. Kayıtlara bakacağız. Peki. Tamam, daha fazla bu oyun, bu oyun hikaye oyunu. Tamam, spoiler vermek olur, devam etmek. Böyle devam ediyor. Burada bitireyim ben. Ama bu tarz oyun sevenler için bence gayet çekici bir oyun. Çünkü benim bile hani devam edesim var. Gerilim olmasına rağmen. Ama wishlist'e ekler miyim? Hayır. Hayır, hoşuma gitmeyen görüntüler, o köşeden bakanlar falan filan. Aa, bana göre değil. Ama oyun güzel gibi. Ee, Steam linki videonun açıklama bölümünde var. Artık severseniz bakarsınız. Kendinize bakın. Bye bye.